Bölgede, bölgede, bölgede siz olağanüstü bir durum olduğunu, sınırların kanla çizilmeye çalışıldığını görüyor musunuz, görmüyor musunuz?
Ya sinir, sınırlarımıza kanla çizilmeye çalışsa biz Türkiye devleti adamına e, zaten adamları ezer geçeriz.
Canına okuruz.
Ezeceğiz.
Kimi kimle uğraşıyorlar be?
Ezeceğiz.
Türkiye'yiz biz ya.
Ama ezeceğiz ama bölge halkıyla. Cumhurbaşkanı ne dedi? İç cephemizi sağlam tutmalıyız. İç cephemizi sağlam tutma adımıdır bu. Buna da ihtiyacımız var.
Biz peki bak öyle inanıyor olabilirsin.
O zaman o zaman bu iç
Ben ona inanıyorum.
Kişisel görüşümü geçiyorum.
siyasete, iç siyasete dönük bir hamle o zaman bu.
Kişisel görüşümü geçiyorum.
İç,
Bir
İç
iç
şey soracağım.
siyasete dönük bir hamle.
cephemizi, hayır siyasete değil.
Ya
İç cephe, iç siyasettir.
Türkiye'nin iç hayır, siyaset değil.
Bak çok güzel bir şey söyledin.
Şöyle yok, iç siyaset değil.
Çok güzel bir şey söyledin.
İç siyaset dersek burada belki siyaseten AK Parti ve M H P bundan zarar görebilir ama önemli olan Türkiye, Türkiye'nin iç güvenliğini, iç barışını, iç cephesini sağlam tutma çabasıdır bu.
İç cephe, iç siyasettir. Şimdi bu sürecin, bu sürecin A K P'ye, M H P'ye, memleketin tamamına bir faydası yok. Güvenlik olarak da yok, güvenlik olarak da yok, iç siyaset olarak da yok.
Memleketin tamamına faydası olur. Nasıl biliyorsun memleketin tamamına faydası olmadığını?
İç siyaset olarak şöyle bir fayda var.
İç siyaset olarak değil.
Eğer DEM, DEM bu politikasını devam ettirirse, bu e, Bahçeli'den gelen teklifi e, bu açıklamalarla devam ettirirse anayasa değişikliğinde DEM'in çok
Hayır.
Hayır, hayır.
Hayır.
ciddi katkısı olacaktır.
Sen onu küçük siyasi hesaplar uğruna
Yok, yok.
Yok, bu küçük siyasi falan değil.
söylüyorsun.
Esas büyük siyaset bu.
Ben dem merkezli olarak bakmıyorum.
Selvi,
Değil, değil.
Ben ben Türkiye'de, Türkiye'nin, ya kardeşim anayasa bugün yapılır, yarın yapılır.
büyük büyük esas, esas bu. Şimdi bu iç siyaset. Biraz önce sen iç cephe dedin ya.
Bu Türkiye'nin bütünlüğünden daha mı önemli ya?
Ben senin sözünden hareketle söylüyorum. İç cephe iç siyasettir.
Ya Suriye'de bir uydu devlet kurulması anayasadan daha mı şey ya?
İç siyaset. Ha.
Anayasa
Suriye'de,
ya
bugün yapılır, yarın yapılır.
Suriye'de o yapının
kurdurtmayız.
Böyle bir
kurulacağını
Abdülkadir
tehlikeyle karşı
biz
Bey, o
karşıyayız.
yıllardır
devleti biz zaten
Ya
söyledik zaten.
kurdurtmayız
bırakın üç,
Biz
ya.
üç kuruşluk, üç
yıllardır söyledik. Buna hep
Yok, yok, bu, bu
kuruşluk,
itiraz
gündelik
üç kuruşluk,
ettik. Buna hep
politikalarla,
üç kuruşluk
itiraz ettik.
gündelik
siyasi oy uğruna
Üç,
politikalarla
yapılmaz bu.
bu üç kuruşluk değil işte.
bakın bunu
Üç kuruşluk siyasi
Bu büyük bir siyaset.
bu, bunu
oy uğruna yapılmaz. Demle anayasa yapılmaz.
Bu büyük siyaset. Bu büyük
bunu
Demle
siyaset.
gündelik
anayasa yapılmaz.
Üç kuruşluk falan değil.
politikalarla bunu gündelik
Demle anayasa yapılmaz.
İç cephe, iç cephe yani.
politikalarla açıklarsanız
Her
İç cephe, iç
haksızlık etmiş
anayasa
siyasettir.
olursunuz.
Beyler aynı anda
sırası değil. Şu anda ülkenin bölünmez bütünlüğü söz konusu.
Aynen öyle. Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez bütünlüğü gerçekten söz konusudur.
Şimdi anayasa meselesi değil. Siyasi kısır hesap meselesi değil. Yani Bahçeli siyasi kısır hesap için, Cumhurbaşkanı üç kuruşluk hesap için bu çağrıyı yapmıyor.
Ha, evet. Kuzey, Kuzey Irak'ta, Kuzey Irak'ta o yapılanma kurulduğunda itiraz ettik.
ya beyler böyle böyle konuşmayalım ya.
Ne yapıyorsunuz dedik. Suriye'de yapılanma kuruluyor. Ne yapıyorsunuz dedik.
E kardeşim şimdi
E ne, ne oldu?
Ya
Ne
çıkıyor diyor
Abdülkadir,
oldu?
ki,
iki bin on altıdan beri
İsmail Dükel. Ya ne olursunuz bir sakin ya, herkes tek tek konuşsun.
ya,
Evet. Şey yapmaya gerek yok. Gerginlik yaratmaya.
Ahmet Bey ben
Şimdi
yok gergin değilim.
bunun tabii tabii yani milletimizin başı sağ olsun, ben bunun kısır siyasi hesaplar uğruna yapıldığını
daha şehitlerin kanı kurumadı. Yaralılar var ya. ya yani biraz daha sakin.
Kesinlikle ben de itiraz
düşünmüyorum.
Ee,
ediyorum.
Siyaseten belki zarar görecekler ama gerçekten Orta Doğu'da sınırlar kanla çiziliyor.
Netanyahu denilen terörist bile kalkıp çağrı yapıyor ve haritalarda önceki gün bir video yayınladı İsrail e, Savunma Kuvvetleri.
Ya Abdülkadir Selvi, bu haritaları yeni mi gördünüz?
O haritalarda sözümü sabote etme, sözümü sabote etme, sabote, sözümü sabote etme.
Biz bu haritaları doksanlı yılların ortalarından beri söylüyoruz.
Üç, ama üç gün önce kardeşim,
Vahiy mi geldi ya? Vahiy mi geldi Abdülkadir Selvi
Mücadele
üç gün önce
ya? Ha?
devam ediyor.
Yani üç gün önceki yayınlanan, üç, üç gün önce yayınlanan harita zaten doksanlı ortalarından beri yayınlanan haritalar bunlar ya.
yayınlanan, üç gün önce yayınlanan harita senin için bir anlam ifade etmiyor mu? E beni bir dinle ama ya. Ya beni bir dinle ama ya. Ya saygı göster, bir şey söylüyorum ya.
Gözünü seveyim ya, yapma bunu ya.
Beni bir dinle ya. Ya Ahmet Bey bir dinlesin beni.
Bitir ama yani.
Bak üç, ya bitireyim şöyle bitireyim yani Allah'ını severseniz.
E bitmeyen cümle kuruyorsun Selvi ya.
Ahmet Bey.
Ya biz bitireyim ama eğer üç gün önce İsrail Savunma Bakanlığı yayınladığı haritada Türkiye'yi gösteriyorsa nete ama kardeşim, kardeşim sen niye saygı göstermiyorsun
Selvi, ben de sana doksanın ortasından beri bu gösteriliyor diyorum ya.
Aa, yani ne,
ya?
Ama
niye ki?
Bir lafımı söyleyeyim ya.
üç gün önce diyorsun. Sen üç gün önce gördün. Ben doksanın ortalarında gördüm bu
Sen doksanlı
Arkadaşlar.
haritayı.
yıllardan beri gördüm.
O tarihten beri de söylüyoruz.
Rahmetli Erbakan size arzı mevcut anlatırken dalga
Söyle.
Arkadaşlar.
Hayır, ben dalga geçmedim.
geçiyordunuz ya. Ya bırak Allah'ını seversen.
Ya konuyu
Ya
Olur mu hiç öyle şey?
daha...
Ahmet Bey şöyle bir tehlike var. Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüyle ilgili bir tehlike var. İç cepheyi tahkim etmek için bu çabalar gösteriliyor. İnşallah hedefine ulaşır.
Ben, ben bir itiraz hakkımı kullanmak istiyorum Ahmet Bey.
Şimdi Türkiye'nin, Türkiye'nin, Türk Türkiye'nin bak bölgede meydana gelen hadiseler nedeniyle Türkiye'nin iç barışını, iç cephesini güçlendirmek istemesinden daha doğal bir şey olamaz. Yani Türkiye bölgede bir barış ve huzur adası olması gerekiyor. Bunun için de kendi içinde iç barışını sağlaması gerekiyor. Yani şimdi kendi iç barışımızı sağlamamız da bu Allah'ın belası terör e, meselesiyle kendi sınırlarımız içerisinde yaşayan vatandaşlarımızı kendimize çekerek yapabileceğimiz bir şey. Yani bu projeyi biraz böyle de değerlendirmek lazım. Yani iç barışı sağlamak, uluslararası alanda batıdan bağımsızlaşacaksak, elimiz güçlenecekse bu bunlarla olacak bir şey yani.
Kesinlikle. Aynen öyle.
Peki bu güzel yaklaşım da yine bir şey soracağım. Ee, anladığım kadarıyla iç barış dediğimiz, yani bir takım şeyler için biz yüzde on, on bir oyu olan dem seçmeni ikna etmek için yapıyoruz.
Oyla alakalı değil.
Şimdi ifadelerden çıkan sonuç diyorum ki bu faaliyetler önümüzdeki günlerde potansiyel gelişmeler için yüzde on birlik, onluk dem seçmenini lehimize ikna etmek için
Çok önemli ama.
Abi Kürtleri Kürtleri P K K'dan ayrıştırmak istiyoruz.
bütün bunlar yapılıyor. Ya bir dakika, bu doğru mu değil mi? Doğru mu anladım? Tamam, ikna etmek için sonuçta.
Ha.
Belli bir şey için ikna için. Doğru mu tarif ettim?
Tamam.
Eyvallah.
Evet.
Tamam. Diyorum ki ikna olmazlarsa bu çabaların sonucunda, şimdi tamamen kişisel görüşlerimin dışında mesleki bir şey söylüyorum. Objektif bir şey söylüyorum. Bu tür çalış, bu tür faaliyetlerde Türkiye'deki milliyetçi seçmen bu tür girişimleri yapanlardan oyunu alıyor, geri alıyor, vermiyor. Bunu yaşadık. Ayrıca kırk yıllık mesleğim. Seçmen nasıl davranır biliyorum.
Geçen iki bin on üç iki bin on beş arasındaki açılım sürecinde AK Parti'nin en başarılı, ekonomide en başarılı dönemiyken, yıllık enflasyon yüzde üç beş iken iki bin on beş seçimlerinde hükümeti kuramadı. Oyu yetmedi. yüzde kırklara düştü elli iki buçukluk parti. Açılım süreci nedeniyle olduğunu da herkes biliyordu. Neden? Bir şey izah edeceğim, müsaade edin. Bu sorun sürecinde iki bin on beş seçiminde hükümeti kuramadı. Çünkü parlamenter sistemdeydik. kırk kırk alan bir parti kuramıyordu. İlk kez oy kaybetti on iki puan birden. Sonra açılım sürecini iptal etti. Hendek süreci başladı. dört ay beş ay sonraki seçimde tekrar elli iki alıp hükümeti kurabildi. Şimdi bu yaşandı da hani benim söylediğim afaki bir şey değil.
Tamam.
Şimdi diyorum ki bu operasyonun sonucunda diyelim yüzde onluk dem seçmenini ikna ettik süper operasyonlarla, dahiyane fikirlerle. Peki bunun sonucunda M H P yüzde üçlere düşecekse, AK Parti yüzde on beşlere düşecekse, böyle bir tablo çıkacaksa, yani bu sistemi organize eden, ülkemizin lehine gözüken bir şeyi organize eden partiler büyük oy kaybedecekse bu nereye ulaşır?
Ben ben bu konu ben cevap verebilirim.
Soru bu.
Ben cevap verebilir miyim?
Evet.
Şimdi e, burada olaya DEM Parti'nin oy oranıyla falan bakılmaz.
Öyle anlattılar da.
Bu hayır.
Yok.
Ben DEM
Kürtlerle
Yok yok.
DEM'in
P K K'yı ayrıştırmak dedim ben.
Evet, Ahmet Bey.
bir, bir şey söyleyeceğim. Burada olaya şöyle bakılır. Bu memleketin sınırları içerisinde yaşayan, Diyarbakır'da, Batman'da, Güneydoğu'da yaşayan Kürt vatandaşlarımız var. Bu insanlarla bizim aynı iç cephede, aynı duyguyla buluşmamız gerekiyor. on olur, yedi olur, beş olur. Elinde silah olan bir terör örgütüne gönül indirmemesi gerekiyor benim Kürt vatandaşımın. Bunu sağlamak demek, iç cepheyi kuvvetlendirmek demek. Bunu sağladıktan sonra bana ne AK Parti'nin oyu düşmüş, M H P'nin düşmüş, ben ona bakmam ki. Bu esas devasa proje budur. Bence Bahçeli'nin hedefi de bu. Eğer bu beraberse AK Parti böyle beraber devlet aklıyla hareket ediyorlarsa hepsinin projesi bu. Yanlış mı?
Şöyle ben aynen devam edebilir miyim izninizle birkaç cümle?
Tamam, söylediğim doğru mu yanlış mı?
Uzatmayacağım. Evet, yok, çok doğru.
Çok doğru.
Onun üzerinden devam ediyorum zaten.
Çok doğru.
Yakaladım yani. Yakaladım, kendime doğru çekiyorum. Şimdi e, eğer P K K'ya silah bıraktırmayı becerebilirsek, yani bu şeyle, evet, varsın AK Parti, M H P oy kaybetsin, Erdoğan'la Bahçeli'nin bize heykelini diker, tarihe öyle geçerler.
Örgütü dağıtmayı. Tabii.
seksen dörtten bir, evet, yani kırk yıldır üç yüz elli dört yüz milyar dolarımıza, binlerce şehidimize, kardeşimize halel gelmesine, bu kadar,
Gelecekte. Ya ben şu, bak sen Melik bir şey söyleyeceğim.
bak bu, bu, bu kadar maliyet üreten bir şey.
Beni sinir eden bak beni sinir eden şey ne biliyor musun?
O zaman mübarek olsun.
Ya İngiltere'nin başında İ R A belası vardı.
Değil.
Bak orada da öldü insanlar.
Evet.
Bombalar patladı. Şehitler verdiler. Canları yandı. Oturdu İngiliz masaya, terör örgütüyle anlaştı mı abi? Anlaştı. Başardı mı? Başardı. İspanya başardı mı kardeşim?
Evet.
Başardı. Kolombiya'da yaptılar. Başardı. Ya yarım asra yaklaştı. Biz niye başaramıyoruz bunu ya?
İspanya uzlaşmadı ama. Baskıları ezdi.
Hayır. Bir yerde anlaşmaları var.
Evet.
Bak e,
Tabii. Ba- Bask, Bask modeli, Bask modeliyle yedi ayrı kanton bölgeyle bir anlaşma yaptılar.
Bask bittikten sonra.
ya yaptı, bir biçimde yaptı bir anlaşma.
Tabii. Ahmet Bey, o yüzden
Yani si, bomba patlıyor mu kardeşim
Yani yedi ayrı kanton ama yani.
Onların
İspanya'da?
bir saniye
şartları.
Ya
ben bir şey söyleyeyim.
İnsan ölüyor mu?
ama ya İspanya kantonlara ayrıldı.
Hayır hayır. İsmail Bey, o, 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 oraya kaydırmayalım.
Ben kaydırmadım ya.
Vatan, bayrak ve resmi dil tartışılmıyor.
Ya o İspanya'nın kendi şeyi.
Meseleyi başka yere çekmeyin. Vatan, bayrak ve resmi dil tartışılmıyor. Bu bir. İki.
Ya Batılı terör, kendi terör örgütüyle bir biçimde oturup anlaşıp kan dökülmesini engelleyebiliyorsa Türk niye yapamıyor bunu ya?
Ha, şimdi ben de tam o, e, şeyi söyleyeceğim. Yani o yüzden de yani bu hakikaten bize çok hani her anlamda maliyet üreten bir şey. Yani böyle vatana bağlı testten tutun zaman zaman böyle olaylar tırmandığında işte sürekli bir gerginlik unsuru.
Sürekli bir gerginlik konusu.
Ya bir de ya ben şunu anlamıyorum. Ahmet Bey, gerçekten anlamıyorum. Bence Sayın Bahçeli de bunu bir saniye kullanıyoruz sürekli.
Ya peki bu, bu fikirlerinizi on yıllardır niye kullanmadınız abici? Çok güzel, çok değerli fikirlerinizi niye bugün söylüyorsunuz?
Sürekli kullanıyoruz. Ben hep söylüyorum.
Bahçeli'yi mi beklediniz?
Bak kayıtlara bak.
Senin şahsında konuşmuyorum.
Hayır.
Senin şahsında konuşmuyorum.
Silah, ben şey diyorum. Ben mesela şunu a, bak İsmail abi, Abdülkadir Selvi şahittir.
Yeni mi, yeni mi aklınıza geldi?
Konferanslarda da yayınlarda da diyorum ki çok basit bir şey, bir soru soracağım.
Bir yıl önce bu stüdyoyu birbirinize katıyordunuz ya. Bunları bile söylememiştim ben.
Bak basit bir soru soracağım. P K K buna tatmin edici bir yanıt versin. Gideceğim, Trabzon'a yerleşeceğim, her şeyde elimi etemi çekeceğim. Siz sözle söyleyemeyip sadece silahla <laughs> söylemek zorunda olduğunuz bana bir tane bir şey gösterin.
Yok.
Yok. Çünkü taşeronsunuz, alçaklar. Yani kusura bakmayın ama taşeronsunuz. Bakın konumuzda şöyle bir alakası var.
Konumuzla ne alakası var bu son söylediğim?
Şimdi bu Devlet Bahçeli aslında bir katalizör koyuyor ortaya. Diyor ki Kürtler, P K K, A, A, A bu Sırat Köprüsü. Bak ayrışın. Bunların gerçek yüzü bu değil diye. Devlet Bey'in yapması ayrıca anlamlı.
Anlamadım. Yani Ab- Abdullah Öcalan'la nasıl, yani Abdullah Öcalan'a çağrı yaparak nasıl bunu başarıyor?
Ya
Şöyle, şöyle bunlar demiyor mu işte liderimiz, önderimiz, serokumuz diyor ya.
A Serok'unu silah bırakın diyor. P K K ona rağmen bırakmıyorsa sizi böyle yarattıkları bir mit üzerinden kandırıyorlar kardeşim. Kanınızla, paranızla, canınızla kandırıyorlar. Bu arada benim Dükel'e itirazım da şu. Devlet Bahçeli öyle günübirlik politika yok, anayasa çoğunluk, bakın size yemin ediyorum. Sizi temin ederim ki öyle bir hesabı yok. Olamaz. Devlet Bahçeli böyle bir adam değil. Yani önce ülkem der, sonra partim der. Bu bir. İki, bir örnek vereceğim, ikna olacaksınız. yedi Haziran'da Kemal Kılıçdaroğlu gel başbakan ol dedi. Ben Dem'le aynı kare, aynı hizada siyaset yapmam dedi. Başbakanı elini tersiyle itmiş bir adamdan bahsediyoruz.
Peki bir, bir şey...
Yani siz Dem'le aynı yerde siyaset, Devlet Bahçeli ihtimal veriyor musunuz böyle bir şey?
Nihat, Nihat Uludağ bir şey söyleyecek.
Ben bir şey söyleyeyim.
Ya ben ihtimal vermiyorum.
Ben
<laughs> Ya şimdi Bahçeli'nin e, vatanseverliğini falan tartışmıyoruz burada.
Hayır hayır.
Bu projenin nereye
yok yok.
Hayır hayır.
varacağını konuşuyoruz.
Vallahi anayasa şeyi yok.
Ha, nereye?
Ayrıca gel.
Abi yemin etme. Yemin etme.
Ediyorum.
Hayır etme.
Ediyorum çünkü biliyorum.
Etme. Üç gün sonra sen haklıymışsın diyeceksin bana.
Vallahi biliyorum. Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Bence yemin etme.
Biliyorum. Biliyorum.
Tamam tartışalım ama yemin etme.
Ayrıca üç yüz bak
Günah gireceksin.
Abi bağırmadan konuşun ya.
ya biliyorum çünkü öyle yapmadığını. Sayın Bahçeli'nin böyle bir hesap.
Ya mesele, mesele demin o demin meclisteki milletvekili sayısı, tamam mı?
Ya Devlet Bey bak. Ya canım abim zaten velev ki destek verse bir saniye velev ki destek ya
O sayı eklenecek, üç yüz altmış bulunacak, anayasa anayasa değişecek ve bir dönem daha e, Cumhur İttifakı'na yol açılacak.
İsmail Dükel beni be, beni bu akşam müthiş şekilde anlamıyorsun.
Peki.
Bak üç yüz
Veya sen sen müthiş bir şekilde anlatamıyor olabilir misin?
Müthiş şekilde anlamıyorsun ne demek ya?
Hayır abi söylüyorum bak.
Hayır, müthiş şekilde anlamamak için çaba sarf ediyor beni.
Bak Devlet Bey, Devlet Bey demle memle aynı yerde siyaset yapmaz bir.
Diyorum ki bu projeyi, bu bu P
İki,
Yapmaz, tamam.
K K
Ona bir şey de...
asla yapmaz ya.
Beyler, o İsmail İsmail Dükel de Devlet Bahçeli ile ilgili söylemiyor onu zaten.
Ya deli misin? Asla yapmaz. İki, Ahmet Bey çok özür dilerim. Ayrı, ayrıca üç yüz altmış sayısı yakalansa bile bu referandum aralığıdır. dört yüz falan değil yani. Biz gidip oy kullanacağız.
Değil tabii. Yine referandum, yine millete gidilecek.
Yani evet evet ya.
Doğru.
Yani Devlet Bey gerçekten bildiğim için söylüyorum. Bana diyor yemin etme de ben Devlet Bey'e kefilim ya. Öyle bir hesabı olmadığını ben biliyorum.
Nihat, Nihat Uludağ.
Evet, ben bir şey söyleyeyim.
Nihat, sen hep bu programda uzman konuk olarak vardın.
Evet ama şimdi bir şey söylemek istiyorum.
Evet, tamam biliyorum söyleyeceksin ama e, atıl yani <laughs> sözü al.
Yok. Hayır, ben üstadların sözünü de kesmek istemiyorum.
<laughs> Estağfurullah.
Ben aslında şunu söylemek istiyorum Ahmet Bey. Hakan Bayrakçı gerçekten iyi bir profesyonel. İşini çok iyi yapıyor. Ee, ve en son seçimde de en iyi sonucu bulan isim.
Çok takdir et diyoruz, evet.
Takdiri, evet, herkesin takdirini kazanmış bir isim.
Kesinlikle.
Ve Hakan Bayrakçı diyor ki bu süreçte diyor M H P'de AK Parti'de oy kaybeder diyor.
Ve diyor bu süreç diyor e, milliyetçi tabanı rahatsız eder diyor. Ben de o zaman şöyle bir soru sormak istiyorum. Hani madem AK, tabii AK Parti ve M H P'de de oy kaybedeceğini bilmiyor mu? Onlar da biliyorlar. Peki niye bu süreci devam ettiriyorlar? Ya da niye böyle bir sürece gidiyorlar? Acaba ortada bir bizim bilmediğimiz başka bir beka sorunu mu var? Başka bir gördükleri pencere mi var? Olabilir mi? Belki de var.
İlginç bir soru da taktik hatası da olabilir ya.
O da olabilir, evet.
Tabii olabilir. O da olabilir. Ben bilmiyorum.
Veya bir beka sorunu da görüyor olabilir.
Evet.
O da olabilir.
Çünkü onlar da biliyor.
İkisi de.
Diyorlar ki bu, çünkü bu çok riskli bir süreç bu.
Bir de arkadaşlar şunu unutmayalım ki henüz daha biz, yani bugün gazetede arkadaşlarla toplantıda da tartıştık. Ya hiçbir şey bilmiyoruz. Bildiğimiz tek bir şey var. O da Bahçeli'nin çağrısı. Bunun altında, üstünde, arkasında, yanında hangi başka argümanlar var bilmiyoruz. Yani o argümanlar konusu tam olarak tartışılmadı.
Bilmiyoruz. Evet.
Çok yeni. Ee, belki Türkiye bunu tartışacaktı. Bu e, alçak saldırı e, gerçekleşti. Bu alçak saldırı bunun doğru dürüst tartışılmasının da önüne geçen bir olay oldu. Yani bunu oturup doğru dürüst
Evet.
Tabii.
enine boyuna e, yani taktik hata mıdır, devletin beka sorunu mudur, nedir ne değildir tartışabilirdik. Ayrıca bu tartışmayı yapabilmemiz için gerekli elimizdeki tam malzemelerin oluşmadığını düşünüyorum ben. Yani yani bunun bir adım sonrası nedir, e, nereye varılmak istenmektedir tam olarak belirginlik kazanmadı. Ben şimdi bakıyorum mesela Milliyetçi Hareket Partisi yetkilileri susuyorlar. AK Parti hiçbir şey demiyor. Belli ki bir şeyler biliniyor ama toplum önünde şimdiden konuşulmak istenmiyor. Böyle bir tarafı var. Beklemek lazım yani. Bence e, biraz bunun pişmesini, gelişmeleri tam olarak bilmek, beklemek
Tabii.
Ahmet Bey.
lazım. Yoksa şimdiden beka sorunu var, taktik hata bu tartışmalar arasında gider yani.